Sevgili arkadaşlar, hoş geldiniz. Erkekler ne ister? Bir erkeğin sizi daha fazla arzu etmesini ve sizi derinden sevmesini sağlayacak 15 özellikten bahsedeceğim bugün. Erkekler bir ilişkide oyunculuk isterler. Oyun erkeklerin sizi daha derinden arzulamasına neden olacak şeylerden biridir arkadaşlar. Hayatın bir gerçeği erkeğin aktif olmayı sevmesidir. Bunun nedeni de kendilerini ifade edebilecekleri ve çevrelerindeki insanlarla eylem yoluyla bağ kurabilecekleri bu şekilde yetiştirilmeleridir. Ne yazık ki birçok kadın erkeğin doğasında bunların yattığını bilmediği için konuşarak bir erkeğin kalbini kazanabileceğine inanır. Birçok kadın beni ben olduğum için istesin derler. Ama erkekler senin sen olduğun kısmını hissetmeyeceklerdir. Onlarla bağlantı kurabilmeniz için biraz oyun oynamanız gerekir. Biraz da onun aktivitelerine eşlik etmeniz gerekir. Oyuna da birazcık aşağılamamak kaydıyla alay eklediğinizde erkekler bu oyunlardan ciddi manada hoşlanacaklardır. Tatlı sert tavrınız ilgisini ve çekiciliğini artırmada uzun yol kat edecektir. Kadının bağımsız oluşu erkeğin istediği şeydir ilişkide. Kadınların erkekler hakkında sahip olduğu bir yanılgı vardır. Kendilerini daha güçlü, daha akıllı hissettirecek zayıf nitelikli bir kadın aradıklarını düşünürler. Kesinlikle bu doğru değildir. Erkek kendisine ilham verecek bir kadını arar. Erkek için en önemli şey kendi eşyalarına yer açacak bir kadındır. Büyük adamlar başarı ve bağımsızlıktan etkilenmezler. Bu mesajı bir erkeğe göndermenin en iyi yolu kendi işlerinle meşgul olmaktır. Tüm hayatın onun etrafında dönüyormuş gibi hissettirmene gerek yok. Adamla vakit geçirmek için sorumluluklarınızı, arkadaşlarınızı, kendi meşguliyetinizi bırakmanıza gerek yok. Erkekle birlikte olursanız ikinizin de eğlendiğinden emin olun. Ona istenen ilgiyi gösterin. Bu sizi daha çok sevmesini, ilişkiye bağlı kalmasını sağlayacaktır. Ama ilişkinin başlarında bunu yapmıyorsunuz arkadaşlar. Karşınızdaki insanı tanımaya çalışıyorsunuz. Duygusal olgunluk erkeklerin ilişkide istediği şeydir. Evet, ilişkide denge çok önemlidir. Bunu sık sık söylüyoruz. İlişkilerde dengeyi sağlamak karşılıklı konuşmayla olur. Karşıdaki insanı suçlamadan, hisleri nöbetlerine girmeden. Bu bir duygusal olgunluktur arkadaşlar. Kadının duygularıyla nasıl başa çıkabildiğini erkek ilişkide net bir şekilde görmek ister. Eğer Duygularını kontrol edemeyen biriysen erkek sana bağlanmaktan korkacaktır. Duygularınızı sakin ve drama yapmadan o erkeğe sunuyorsanız bu erkeklerin size saygı duymasını sağlayacak ve aradıkları kadın olduğunuzu hissetmelerine neden olacaktır. Niye böyle düşünürler? Bunun nedeni işleri sorunsuz bir şekilde ele alma yeteneğinizi görmüş olacak. Bu arzu ettiğiniz erkeğin sizi kız arkadaşı olarak seçmesine yardımcı olacaktır. Erkeklerin bir ilişkide istediği şey yoğun bir çekimdir. Yine yanlış bir yanılgı, çoğu kadın erkeklerin bağlanmaktan korktuğuna inanırlar. Bu doğru mu? Değil tabii ki. İşin aslı erkekler bir kadınla ilişkiye girmekten ancak ona ilgi duymazlarsa korkarlar. Bu çekiciliği öldüren şeylerden biri aşkını kazanmak için umutsuzca çabalama. Alternatif olarak ilişkiyi fazla ciddi gösterecek şekilde davranarak ilişkiyi öldürürler. Adamın gerçekten seni sevmesini istiyorsan ilişkiyi doğal akışına bırakıp rahat olmalısın. Baştan sona bir ilişkiye mizah ve eğlence kattığınızdan emin olun. Bir erkek rahatlamış ve eğlenmiş bir kadından doğal olarak etkilenecektir. Bunu yapmanın yollarından biri mizahı kullanmak, flört edebilmek, bir de öngörülemez kalmaktır. Ne yaptığınız hakkında konuşmak yerine en sevdiği spor hakkında konuşabilirsiniz. Dürtüsünün ne olduğu konusunda konuşabilirsiniz. Bir erkekle çıktığınızda eğlence katmaktan korkmamalısınız. Pazar günleri evde oturup film izliyorsanız neden bir pikniğe ya da bisiklet sürmeye gitmiyorsunuz? Bu ikiniz için de ilişkinizin eğlenceli olmasını sağlayacaktır. Yeni deneyimlere açık bir kadın oluşunuz onun ilgisini çekecektir. Sizin daha çekici görünmenizi sağlayacağı gibi sizi öpmeye can atacaktır. Bu da ilişkiye baharat katacaktır. Erkekler ilişkide kendi alanları olsun isterler. Bir boşluk bırakmanız iyidir arkadaşlar. Eğer ilişkinizi bitirmenin bir yolunu arıyorsanız ona alan bırakmayın. Boğun, hatta kıskançlık yapın. Bu yüzden birçok erkekten gelen şikayetler sevgilisinin, kız arkadaşının, eşinin ona kendine ait bir alan bırakmamasıdır. En çok gelen şikayetler. Boğuyor beni. Kaçacak yer arıyor yani. Bulsa gidecek. Birçok erkek nefes almaya ihtiyaçları olduğunu söylerler. Hobileri ve projeleri için çalışacak bir alana ihtiyaçları vardır ve zamana. Kadınlar sorunlarına çözüm ararken yakınları, çevresi, arkadaşlarıyla bunu paylaşacaktır. Öte yandan erkekler bir sorunlarını çözmek istediklerinde kimseyle konuşamazlar. Bunu da düşüncelerinde bırakacaklardır. Bu nedenle erkeğinizi yalnız bırakın bazen ve nefes almasını sağlayın. Bırakın kendi işlerini yalnız yapsın. Ve adam geri döndüğünde siz onu mutlu bir şekilde karşıladığınızda size minnettar olacaktır. Sizi daha çok sevecek, size daha çok bağlı kalacaktır. Bunun nedeni de ona güvendiğiniz için o alanı ona vermeniz. Bu da onu mutlu edecek. Erkekler böyle bir kız arkadaş edinmek isterler. Erkekler bir ilişkide güvenlik ve fiziksel temas isterler. Erkekler de kendilerine aşık olduklarından emin oldukları bir kadınla bir ilişki içerisinde olmayı isterler. Tıpkı kadınlar gibi erkekler de bunu ister. Erkekler uzun süreli bir ilişki içerisinde olduğunuzda ve emin olduğunda size açılacak sorunlarını söyleyecektir. Ancak güvenliğin ona bağlı kalmaktan daha fazlası olduğunu belirtmekte yarar var arkadaşlar. Onu ve kariyerini onayladığınızdan emin olması gerekecek. Onu olduğu gibi sevdiğinizde kendini güvende hissedecektir. Ona yakın olduğunuzda cinsellik olmadan o insana gösterdiğiniz sevgi ve şefkati verebildiğinizi hissettiğinde sizinle olacak. Örnek veriyorum. Arkadan gelip boynuna sarılıp öptünüz. Cinsel ilişki olmadan ona gösterdiğiniz samimiyet onun aklını başından alacaktır. Bir erkeğe fiziksel olarak sevgi gösterdiğinizde bu da aynı etkiyi verecektir. Bunu görmek ister her şeyden önce. Erkekler bir ilişkide övgü ve onay bekler. Erkekler onlara kariyer seçimleri, cinsel yetenekleri, çekicilikleri, etkinlikleri yaptıklarından dolayı sık sık güvence vermenizden hoşlanırlar. Birçok kadın da erkeklerin ne istediğini bilmemelerinden şikayet ederler. Erkeklerin kadınlara kıyasla çok fazla övülmekten hoşlanmadığı kısmen doğru olsa da ara sıra övgü dolu sözler söylemenizin bir zararı olmaz. Ondaki en sevdiğiniz fiziksel özellikleri belirtmelisiniz. Belli bir şekilde, yani sizin istediğiniz şekilde konuştuğunda, sizi bir yemeğe götürdüğünde, bir şeyler başardığında övgü dolu sözler söylemekten kaçınmayın. Çekici olduğunu da belirtin. Bu yaptığı hareketlerin ne kadar hoşunuza gittiğini de ona anlatmalısınız. Bunları yaparken sizin onu sevdiğinizi hissedecektir. Onu bir şey hakkında övdüğünüzde daha fazlasını beklemeye hazır olun. Erkekler bir ilişkide saygı isterler. Bir erkek kariyerini ve ilişkinizde inandığı şeyleri onaylamadığınızı hissettiğinde onun kız arkadaşı bile olsanız artık size güvenmeye ve sizi sevmeye devam etmeyecektir. Bunun nedeni de onu olduğu gibi sevmiyor oluşunuza inanmasındandır. Böyle bir durumda da onunla asla iyi geçinemeyeceğinizi düşünür. Ona ve inandıklarına saygı duymuyorsanız size sevgi göstermesi için de bir neden yoktur. Tıpkı kadınlar gibi erkekler de bir ilişkide bağlantı isterler. Tek fark kadınlar iletişim yoluyla, erkeklerin ise seks yoluyla bağlantı sağlamasıdır. Tabii ki bu bir ilişkide cinsel bir bağlantıya girmeniz demek bir erkekle her gün seks yapacağınız anlamına gelmez. Erkekler öpüşmek ve sarılmak gibi cinsel erişimin göstergelerini görmeyi seveceklerdir. Erkeklerin bir ilişkide seks başlatmasının en büyük nedenlerinden biri cinsel olarak, tensel olarak uyumlu olup olmadığınızdan emin olmak istemeleridir. Bu nedenle ona sıcak bir sarılma, derin bir öpücük verdiğiniz zaman adam sevildiğini hissedecektir. Sizi daha çok sevmek ve ilişkiye bağlanmak isteyecektir. Bir erkek seni kız arkadaşı yapmaya karar verdiğinde artık yalnız kalmak istemediğini fark etmiştir. İlişkide ortaklık ister. Bir kez size söz verdiği zaman sizi ortağı olarak görecektir. Erkeğe doğru partner olduğunuzu göstermenin bazı yolları mevcuttur. Onun yaptığı işlere yardımcı olabilirsiniz. Mali yönetimine ve beklentilerine uygun şekilde para harcamak konusunda yardımcı olabilirsiniz. Erkekler cömertliğini kötüye kullanan kadınlardan hiç haz etmezler. Onun davranışlarına teşekkür ederek mukabele edebilirsin. Ev işlerinde size yardımcı olmak isteyecektir ama bunu her zaman yapmak istemeyecektir. Bir ilişkide görevleri paylaşmak hakkında konuşmaya yeterince erken başlamak önerilir. Neye yardım etmenizi beklediğini ve ne yapmaya hazır olduğunuzu öğrenin. Ayrıca harcama alışkanlıklarına da dikkat etmeniz gerekiyor. Sizden daha fazla para kazanıyor olsa bile ondan yararlanmadığınıza emin olmalısınız. İlişki ilerlediğinde ve size kendini adadığında mali konular hakkında konuşma yapmaktan çekinmeyin. Bu sizin de onu önemsediğinizi gösterecektir. Diyelim ki siz ondan daha fazla para kazanıyorsunuz. Bunun hakkında ne düşündüğünü ona sormalısınız. Bazı erkekler mali konulardaki eksikliklerini telafi etmek için daha fazla ev işi yapmaya çalışırlar. Bu da onların sadece küskünlüğünü beslemeye hizmet eder. Erkekler bir ilişkide iyi bir öpücük, iyi bir seks ister. Muhtemelen sana sarılmaktan, seni öpmekten, saçına dokunmaktan hoşlanan bir erkekle arkadaş oldun. Kanada'da yapılan bir araştırmaya göre mutlu oldukları bildirilen çiftlerin haftada bir kez bile olsa cinsel yakınlık içerisinde oldukları kaydedilmiş. Düşük bir libidodan muzdaripseniz eğer ve onun daha yüksek bir libidosu varsa sorunu nasıl çözebileceğinizi öğrenmek için bunu bir terapistle çözmelisiniz. Sizinle ilgili tek problem vücut özelliklerinizle ilgili güvensizlik olabilir. Bir kere şunu bilin ki erkeğiniz sizin vücudunuzdaki kusurlarla ilgilenmeyecektir. Tek ilgileneceği şey iyi bir seks. Erkekler bir ilişkide dış güzellik isterler. Erkekler görselliğe çok önem verirler.
Bu nedenle dış görünüş onlar için önemlidir. Eğer onun kız arkadaşıysanız siz de güzel bulduğu şeylere dikkat ederken bile kendinize baktığınızdan emin olmanız gerekiyor. Tabii ki çekiciliğinizi arttırmanın yolu düzenli egzersiz, iyi bir beslenme. Kilolu bile olsanız erkeğiniz sizin bunun için bile çaba gösterdiğinizi fark edecek. Bu şu demek değil, her zaman güzellik kraliçeleri gibi görünmek zorunda değilsiniz. Yüzünüze de bir yığın kozmetik malzemeleri yığmanız gerekmiyor. Hatta erkeklerin birçoğu kadınların iç güzelliklerine önem verdiklerini vurguluyorlar. Ancak erkek kendisini gururlandıracak bir kadın da ister. Kendinizi şımartacak şekilde giyindiğinizden, bakım yapacak kadar zaman ayırdığınızdan emin olun. Erkekler bir ilişkide iç güzellik de ister. Erkekler harika bir karaktere, başarılı bir kız arkadaşa sahip olmayı isterler. Örneğin erkeğin ailesi ve arkadaşlarıyla tanıştığınızda onlara karşı pozitif davranırsanız bu onun hoşuna gidecektir. Öte yandan ebeveynlerinden bir şikayet gelirse sizinle ilgili, sizinle kız arkadaş olduğuna pişman olacaktır. Kaleyi içeriden fethetmelisiniz çünkü. Ayrıca bilgili olduğunuzdan ve eşiklerinizi geliştirebileceğinizden emin olmalısınız. Adam seni iş arkadaşlarıyla, kardeşiyle tanıştırdığında seninle övünmeye çalışacak. Erkeğinizi etkileyen bir kadın olduğunuzdan emin olmalısınız. Ve o her zaman yanınızda duracaktır. İlginçtir, modern dünyanın erkekleri artık Facebook'a her şeyini koymayan kadınlardan hoşlanıyorlar. İster eğlenceli bir macera, ister romantik bir yemek olsun. Facebook veya Instagram'da her şeyi paylaşmak zorunda olan bir kadınsanız, erkeğin bu durumdan çok rahatsız olup sizden kaçmasına sebep olacağını bilmelisiniz. Birçok erkek takipçisi olan kadınlardan da rahatsız olur erkekler. Ailenizle ve arkadaşlarınızla sosyal medyadan görüşüyor olsanız dahi hayatınızı betimleyecek bir yer değil. 100 beğeni alacak olmanız geçirdiğiniz romantik bir akşam yemeğini Facebook'ta veya Instagram'da paylaşmanız için yeterli bir sebep değil. Erkekler fazla ilgiden hoşlanmazlar. İlişkilerini gizli tutabilecek bir kadın isterler. Yasak ilişkiden bahsetmiyorum burada. Erkekler kadınıyla beraber yaşadığı şeyleri fotoğraflar aracılığıyla sosyal medyadan başka insanlara sunulmasından hoşlanmazlar. Ve en son maddemiz, ilişkide erkekler sabır gösteren kadınlar istiyorlar. Tabii ki hiçbir erkek mükemmel değildir. Hala istediğin gibi bir adam da olmayabilir. Ona kız arkadaşı olarak ilişki süresince neler kattığınız, onun büyümesine yardımcı olabilmek için neler verdiğiniz onun için önemli olacaktır. Sizin önünüze biçilmiş, dikilmiş, mükemmel bir adam gelmeyecektir. Ve onun gelişmesine yardımcı olmak için o süreçte geçireceğiniz sabrınız onun tarafından Takdir görecektir. Siz ona bir şeyler katıp onun gelişimine, büyümesine yardımcı olmanız gerekiyor. Bir gecede sizin arzuladığınız bir erkek zaten olamaz. Onu değişmeye zorlamadan sizin isteklerinizi erkeğin istekleriymiş gibi göstererek gelişiminde yardımcı olmanız gerekiyor. Ve onun içinde orada olmanıza ihtiyacı var. Bunu da sabırla ve şefkatle yaparsanız o erkek sizin için kendi yolundan sizin yolunuza geçecektir. Adamın her zaman ihtiyaç duyduğunuz kişiye dönüşmesi için biraz cesaretlendirmeye ihtiyacı var, sabrınıza ihtiyacı var. Bu onun sana bağlı kalması için bir sebep olacaktır. Erkekler en çok ne ister biliyor musunuz? Bir kadında vicdan ararlar. Toplumumuzda bunu Allah korkusu çeken bir kadın olsun diye özetlerler. Sevgili arkadaşlar, tüm erkeklerin bir ilişkide istediği 15 özellikten bahsettim size. Beni izlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Beğenilerinizi ve yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlar. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.